Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir arkadaştan bir soru geldi. Diyor ki hamdten şükrün arasında fark var mı? Var ise nelerdir? Evet arkadaşlar. Hamdten şükür alimler burada iki görüşe ayrıldı. Bir kısım alimler diyorlar hamdten şükrün arasında fark yoktur. Bir zenginlik farkı var sadece. Ee, bir kısmı diyor fark var. İki görüş var. Birinci görüşün sahibi İmam Teberi'dir ve onun yolunu tutanlardır. tutanlardır. İmam Teberi diyor ki e, ma'na elhamdülillah, yani hamd, Allah'a hamd etmek e, yani halis şükürdür Allahu Teala'ya. Aralarında bir hilaf yoktur. Sadece edebiyet hilafı var. Evet ama diğer alimler, görüşler bunu reddediyorlar İmam şeyin. E, racih de olan Allahu alem diğer alimlerin görüşüdür. O da nedir? Hamdten şükrün arasında fark var. E, birincisi birincisi hamd hamd dilden olur. Sadece dilden olur. Şükür ise dilden, kalpten, organlarla olur. Evet, yani hamd sadece dilden olur. Elhamdülillah diyorsun. Ama şükür pratike dökülmesi lazım. İkincisi hamd etmek bir nimetin karşısında olur ve başka şeyden de olur. Yani her şeye hamd olunur. Ama şükür ise sadece nimet karşısında olur. Bu bu farklar var aralarında. Hamd her şeye olur. Hamd ederim Allah'a. Neyine? Bütün verdiği nimetlere. Ama şükür sadece bir nimet. Mesela sana bir tane bir şey verdi dersin teşekkür ederim. Demesin sana hamd edelim. Ama bir tane genelde e, sana faydası var. Elhamdülillah e, dersin ona e, Allah razı olsun. E, genel razı olsun yani. Hamd etmek budur yani. Ama hamd sadece Allahu Teala'ya olur. Çünkü bütün nimetler onun faziletindedir. O fazilettedir. O vermiştir. İşte burada da İbn Kesir bu görüşü tercih ediyor ve kendi imamına Ebi Cerir'e ki tefsirini İbn Kesir tefsirini İmam e, Tabari'nin tefsirinden özetledi. Ama burada e, İmam e, İbn Kesir reddediyor e, şeye e, imamına, kendi hocasına e, diyor e, farkı var. Ebu Hilal el-Askeri e, diye e, bir alim var. üç yüz senelerinde vefat etmiş. Bunun bir kitabı var. El-Furuk kitabı. Yani farklar. Filandan filanın ne farkı var? Orada Ebu Hilal el-Askeri yine güzel bir şey söylüyor. Fark nedir hamdten şükrün arasında? Orada diyor hamd dilden güzel şeye karşılığıdır.
Ama şükür diyor tazimin ni'me için olur. Yani bir nimet verilmiş sana onu tazim ediyorsun. Bu da neyden olur? Dilden olur, kalpten olur ve organlarda olur. Yani aynen e, İmam e, İbn Kesir'in e, şeyine dönüyor. E, İbn Kayyim de rahimahullah aynen e, öyle bir şey söylüyor. Buna buna benzer bir şey söylüyor. Diyor ki e, Medaricü's Salik'inde İbn Kayyim bunun üzerine çok güzel konuşmuştur. Kısacası diyor ki şükür diyor daha geneldir sebepleriyle, çeşitleriyle. Ve özettir ona onu muteallikleriyle yani e, e, yani onun e, şu, hamdin e, e, kendine has şeyleriyle e, ona ona has olan şeylerden özeti var. Çünkü hamd daha geneldir. Ama şükür diyor kalple olur, e, dilden olur, organlarla olur. Daha nedir? Kapsamlıdır. Yani pratiktir. Evet. E, ondan dolayı e, hamdden şükrün farkı budur dedik. E, hatırlatmak babından. Birincisi birincisi hamd lisendedir. Şükür dilde, kalpte, organlardadır. İkincisi hamd geneldir. Şükür nimet karşısıdır. Evet, vallahu alem.